Hoş geldiniz sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere yürekleri dağlayan, hayatın en karanlık köşelerinden süzülen gerçek bir hikayeyi anlatacağız. Bu sadece on iki yaşında bir kız çocuğunun, Elif'in hikayesi. Onun masumiyetinin nasıl çalındığını, bir ailenin nasıl parçalandığını ve umudun nasıl yeniden yeşerdiğini paylaşacağız. Bu hikaye kurgu değil, yaşanmış bir trajedinin yansımasıdır. Haydi, şimdi bu gözyaşlarıyla örülmüş hayat yolculuğuna birlikte adım atalım. Sivas'ın Gürün ilçesine bağlı küçük bir köy olan Çamlıca, taş evleri, dar patikaları ve sabahları koyun sesleriyle uyanan sakin bir yerdi. Bu köyde yaşayanlar tarım ve hayvancılıkla geçimlerini sağlar, mütevazı ama zorlu bir hayat sürerdi. Elif'in ailesi de bu yoksulluğun bir parçasıydı. Baba Hüseyin Kaplan, geçimini odunculukla sağlayan, alın teriyle yaşayan bir adamdı. Anne Ayşe Kaplan ise köyde dikiş nakış işleri yaparak evin geçimine katkıda bulunurdu. Elif ailenin tek çocuğuydu. on iki yaşında, uzun siyah saçları, ela gözleri ve her daim gülümseyen bir yüzü vardı. Köyün çocuklarına özgü bir sadelikle büyümüştü. Okula düzenli gidemezdi. Çünkü ailesinin durumu buna pek izin vermezdi. Ama Elif, annesinin öğrettiği birkaç harfi okuyabilir, küçük defterine çiçek resimleri çizerdi. Elif, köyün sevgilisiydi. Komşular ona güneş kız der, geçerken gülümserdi. Günlerini ya annesiyle dikiş dikerken ya da köyün deresi kenarında arkadaşlarıyla oynayarak geçirirdi. Minik elleriyle papatyalardan taç yapar, dereye taş atarken şarkılar mırıldanırdı. Ama bu neşeli hayat bir sonbahar akşamında aniden karanlığa gömüldü. Eylül'ün son günleriydi. Hava serin, gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı. Elif evlerinin önündeki küçük bahçede kuzeni on beş yaşındaki Mert'le oynuyordu. Mert, Hüseyin'in abisinin oğluydu ve sık sık Elif'lere gelirdi. Aileye yardım eder, odun taşır, bazen de Elif'le vakit geçirirdi. O gün Mert'in gözlerinde garip bir huzursuzluk vardı ama kimse bunu fark etmedi. Elif her zamanki gibi gülerek koşturuyordu. Aniden karnını tutup yere çöktü. Yüzü solmuş, alnından ter damlıyordu. Ayşe kızının çığlığını duyup dışarı koştu. "Elif'im yavrum neyin var?" diye bağırdı. Elif'in sesi zayıftı. "Anne karnım çok ağrıyor, dayanamıyorum." Hüseyin hemen komşudan ödünç aldığı motosikletle Elif'i köy sağlık ocağına götürdü. Oradaki hemşire Elif'in durumunu görünce kaşlarını çattı. "Bu çocuk hemen hastaneye gitmeli, biz burada bir şey yapamayız."
Aile panik içinde Gürün Devlet Hastanesi'ne koştu. Yağmur altında acil servise vardıklarında görevli doktor Sema Yılmaz Elif'i muayene etti. Elif neredeyse bayılmak üzereydi. Doktor bir süre sonra hemşireye fısıldadı. Hemen kadın doğum uzmanını çağırın. Ayşe şaşkınlıkla sordu. Doktor hanım, kızımın sadece karnı ağrıyor. Neden kadın doğum? Doktor Sema'nın yüzü soldu, sesi titriyordu. Ayşe hanım, sakin olun. İnanması zor ama Elif yaklaşık altı aylık hamile. Karın ağrısı erken doğum belirtilerinden kaynaklanıyor. Bu sözler Hüseyin'in kulaklarında bir uğultu gibi yankılandı. Sandalyeye yığıldı, bağırmaya başladı. Ne diyorsunuz? Benim kızım on iki yaşında. Yanlış teşhis bu, imkansız. Ayşe elleriyle yüzünü kapattı, dizleri çözüldü. Allah'ım, benim yavruma bunu kim yaptı? Doktor, ne olur kızımı kurtarın. Acil serviste herkes şok içindeydi. on iki yaşındaki bir çocuğun hamile olması kimsenin inanmak istemediği bir gerçekti. Kadın doğum uzmanı Doktor Ebru Aydın odaya girdi, ultrason yaptı. Sonuçlar netti. Elif gerçekten hamileydi ve küçücük bedeni bu yükü taşımakta zorlanıyordu. Hemen ameliyata alınması gerekiyordu. Elif acil olarak ameliyathaneye götürüldü. Koridorda Hüseyin ve Ayşe birbirlerine sarılıp ağlıyordu. "Yavrum, sana bunu kim yaptı? Ben seni koruyamadım," diye inledi Ayşe. Hüseyin yumruklarını sıktı. "Bunu yapanı bulacağım. Ellerimle gebertirim." Ameliyat iki saat sürdü. Doktor Ebru yorgun ve üzgün bir yüzle dışarı çıktı. Elif'i kurtardık ama bebeği kaybettik. Bedeni çok zayıftı, taşıyamadı. Ancak asıl mesele, bu çocuğu kim hamile bıraktı? Bu olay polise bildirilmeli. Hüseyin duvara yumruk attı. Kim yaptı bunu benim kızıma? Yemin ederim bulacağım. Ayşe yere çöktü, hıçkırarak ağladı. Elif'im, ben seni koruyamadım, affet beni. Olay hastaneden köye yayıldı. on iki yaşındaki Elif hamileymiş. Köylüler dehşet içinde birbirine soruyordu. Kim yaptı bunu? Nasıl bu kadar vicdansız biri olabilir? Dedikodular çığ gibi büyüdü, herkes şüpheyle birbirine bakıyordu. Elif yoğun bakımda yatıyordu. Minik bedeni serumlarla çevrili, solgun yüzü bir mum alevi gibi titriyordu. Sabaha karşı gözlerini açtı, zayıf bir sesle fısıldadı. Anne, karnım ağrıyor, ne oldu bana? Ayşe odaya koştu, kızına sarıldı. Elif'im, annen burada, şükürler olsun uyandın. Elif korkuyla sordu. Anne, ne oldu? Çok korkuyorum. Hüseyin yatağın başında duruyordu, gözleri kıpkırmızı. Kızım, korkma, baban burada. Söyle, sana ne oldu? Kim yaptı bunu?
Elif ağlamaya başladı. Baba, bilmiyorum. Bir gece evde uyuyordum. Karnım ağrımaya başladı. Korktum ama kimseye söyleyemedim. Bu sözler Hüseyin'in yüreğine hançer gibi saplandı. Ayşe kızına sarıldı. Yavrum, lütfen söyle, sana biri bir şey mi yaptı, hatırlıyor musun? Elif başını iki yana salladı, gözyaşları süzülüyordu. Anne, bilmiyorum. Sadece gece uyuyordum. Karnım ağrıdı, çok korktum. Hüseyin öfkeyle ayağa kalktı. Evde olduğunu söylüyor. Eve kim girdi Ayşe? Senden benden başka kim vardı? Ayşe dona kaldı, titreyen bir sesle fısıldadı. Olamaz. Evden biri mi? Allah'ım, böyle bir şey mümkün mü? Bu sırada hastaneden gelen ihbar üzerine Gürün İlçe Emniyet Müdürlüğü olaya el koydu. Soruşturmayı yürüten Komiser Murat Kaya hastaneye gelip aileyle görüştü. Hüseyin'e sordu. Son birkaç ayda eve yabancı biri geldi mi? Bu çok ciddi bir mesele. Faili bulmalıyız. Hüseyin titreyen elleriyle cevap verdi. Komiser bey, bilmiyorum. Biz fakir bir aileyiz. Eve pek gelen olmaz. Sadece ben, Ayşe, Elif. Bir de bazen kuzenim Mert gelir odun taşır. Başka kimse yok. Komiser not alırken kaşlarını çattı. Mert'ten bahsettiniz. Onunla da konuşmamız gerek. Elif'in evde olduğunu söylemesi bu olayın yakın çevreden biriyle ilgili olabileceğini gösteriyor. Komiser Murat Çamlıca'ya gidip Mert'i buldu. on beş yaşındaki Mert evlerinin avlusunda oturuyordu. Polisleri görünce yüzü soldu, elleri titremeye başladı. Komiser doğrudan sordu. Mert, Elif'in davasını soruşturuyoruz. Kendisi on iki yaşında ve hamile olduğu ortaya çıktı. Sen bu eve sık sık gidiyormuşsun. Bir bilgin var mı, dürüst ol. Mert kekeledi. Bilmiyorum. Ben sadece yardım ederdim. Odun taşırdım. Vallahi bir şey yapmadım. Ama Mert'in panik hali komiser Murat'ın şüphelerini artırdı. Mert, seni emniyete götürüyoruz. Orada konuşacağız. Emniyette sorgu sırasında Mert baskıya dayanamadı. Başını öne eğdi, gözyaşları içinde itiraf etti. Evet, ben yaptım. Bir gece Elif uyurken kendimi tutamadım. Çok pişmanım, affedin. Komiser Murat masaya yumruk attı. Ne dedin sen? on iki yaşındaki kuzenine bunu mu yaptın? Anlat, her şeyi açık açık anlat. Mert hıçkırarak devam etti. Sadece bir kez oldu. Elif uyuyordu, evde kimse yoktu. Sonra korktum, kimseye söylemedim. Hamile kaldığını bilmiyordum. Odayı sessizlik kapladı, polisler şok içindeydi. Komiser Mert'in yakasına yapıştı. Sen nasıl bir insansın? O senin kuzenin, bir çocuk. Mert yere yığıldı. Biliyorum, aptallık ettim, çok korktum, saklandım, özür dilerim. Mert'in itirafı hastaneye bildirildi. Komiser Murat, Hüseyin ve Ayşe'yi dışarı çağırdı. Size kötü bir haberim var, Elif'e bunu yapan Mert itiraf etti.
Hüseyin dizlerinin üzerine çöktü, çığlık attı. Mert mi? Kuzenimin oğlu mu? O mu yaptı bunu? Ayşe yere yığıldı, gözyaşları sel oldu. Sen bir canavarsın, benim yavrumu mahvettin. Hüseyin öfkeyle kapıya fırladı ama polisler onu durdurdu. Onu öldüreceğim. Benim kızımın hayatını çaldı. Köyde haber yayıldığında herkes öfke ve dehşet içindeydi. Komşulardan Fatma teyze ağlayarak bağırdı. Yazıklar olsun Mert'e, melek gibi kıza bunu mu yaptı? Muhtar Ahmet amca, bu işi yapan aileden biriymiş, İnanılır gibi değil dedi. Köylüler Mert'in evinin önünde toplandı ama polis müdahale ederek kalabalığı dağıttı. Elif hastanede annesinin elini tutuyordu. Gözyaşları içinde sordu. Anne, bana bunu kim yaptı? Ayşe kızına sarılıp ağladı. Elif'im, Mert yaptı. Özür dilerim, seni koruyamadım. Elif hıçkırarak sordu. Anne, Mert abi neden bana bunu yaptı? Çok korkuyorum. Hüseyin kızının başucunda duruyordu. Kızım, o canavar artık hapse girecek. Sana bir daha zarar veremeyecek. Elif'in durumu köyü derinden sarstı. Hastanede geçen günlerden sonra Elif taburcu oldu. Ama köye dönmek istemiyordu. Herkes olanları biliyordu ve bakışlar onu utandırıyordu. Tam o sırada Gürün'de yaşayan bir hemşire Zeynep Hanım Elif'in hikayesini duydu. otuz beş yaşında çocuksuz bir kadındı ve Elif'e yardım etmek istedi. Hastaneye geldi, Ayşe ile konuştu. Ayşe Hanım, Elif'in burada kalması zor. İsterseniz onu yanıma alayım. Gürün'de küçük bir evim var. Ona bakarım, okula gönderirim. Hüseyin gözyaşlarıyla cevap verdi. Zeynep Hanım, kızım burada eziliyor. Size güveniyoruz. Ne olur ona sahip çıkın. Elif Zeynep'e baktı, utangaç bir sesle sordu. Abla, sen iyi biri misin? Korkuyorum. Zeynep gülümsedi. Elif, korkmana gerek yok. Seni kendi kardeşim gibi seveceğim. Elif, Zeynep'in evine taşındı. Küçük ama sıcacık bir evdi. Zeynep, Elif'e okumayı yazmayı öğretmeye başladı. Geceleri kabus gördüğünde yanına koşar, "Korkma, ben buradayım" derdi. Zamanla Elif'in yüzüne gülümseme geri geldi. Bir gün Zeynep'e sarılıp fısıldadı. Abla, hemşire olmak istiyorum. Senin gibi insanlara yardım etmek istiyorum. Zeynep ağlayarak cevap verdi. Elif, sen çok güçlüsün, başaracaksın, söz veriyorum. Mert'in davası Gürün Adliyesi'nde görüldü. Duruşma salonu köylülerle doluydu. Mert başı öne eğik oturuyordu. Hakim iddianameyi okudu. Sanık Mert Kaplan, on iki yaşındaki kuzeni Elif'e zarar vermiş, onun fiziksel ve ruhsal bütünlüğüne telafisi mümkün olmayan zararlar vermiştir. Mert suçunu kabul etti. Pişmanım, özür dilerim. Hüseyin ayağa kalktı.
Bir özürle mi geçecek? Kızımın hayatını çaldın. Ayşe ağlayarak bağırdı. Sen benim yavrumu mahvettin. Savcı on sekiz yıl hapis cezası talep etti. Hakim kısa bir aradan sonra kararını açıkladı. Sanık Mert Kaplan on beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Hüseyin ve Ayşe birbirine sarılıp ağladı. Hapiste olsa ne olacak? Elif'imin çocukluğu geri gelmeyecek. Zaman geçti. Elif, Zeynep'in evinde yeni bir hayat kurdu. Okula başladı, sınıfın en çalışkan öğrencilerinden biri oldu. Her akşam Zeynep'le ders çalışır, hemşire olma hayalini büyütürdü. Hüseyin ve Ayşe kızlarını düzenli ziyaret eder, her geldiklerinde gözleri dolardı. Elif bir gün babasına sarılıp dedi, "Baba, artık korkmuyorum. Sizin için, kendim için yaşayacağım." Elif'in hikayesi bir mucizeyle bitmiyor. Ama bir çocuğun karanlığın içinden geçip ışığı bulma cesaretiyle bitiyor. Mert hapse gönderildi ama Elif'in çocukluğu geri gelmedi. Hüseyin ve Ayşe kızlarının gülümsemesinde teselli buldu. Zeynep gibi yürekli bir insan Elif'e umut oldu. Ve Elif, Kızılırmak'ın kıyısında olmasa da kalbinin derinliklerinde yeniden gülümsemeyi öğrendi. Bu hikaye ağlamak için değil, yaşamak için anlatıldı. Elif suçlu değildi, ailesi suçlu değildi. Onlar bir suçun kurbanıydı. Ama sevgi, sabır ve umut onları karanlıktan çıkardı. Eğer bu hikaye yüreğinize dokunduysa lütfen paylaşın. Ve unutmayın, çocukları korumak hepimizin görevi. Hikayemizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.